Kareköklü sayılar konusu ilk defa gören bir insana çok kafa karıştırıcıymış gibi gelebilir. Kitabınızı açtığınız zaman orada karekök sembolleri, işlemleri size çok karmaşık gibi gelebilir. Ama aslında birkaç tane yöntem var ve bu yöntemleri uyguladığımız zaman sonuçlarına kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Kareköklü sayılar şu sembolle gösteriliyor. Bu sembolün neden böyle olduğunu ve nereden geldiğini tabii ki de araştırabilirsiniz. Bununla alakalı küçük küçük böyle paylaşımlarda bulunuyorum şu anda. Ancak tabii bizim konumuz bunlar değil. Biz kareköklü sayıların nasıl kullanılacağını göreceğiz. Kareköklü sayılar ne manaya gelir? Önce karekök sembolünün ne manaya geldiğinden başlayalım. Örneğin karekök 36 ne demektir? Biz böyle bir şey gördüğümüzde hemen kendimize şu soruyu soracağız. Neyin karesi 36 eder? Yani aslında karekök sembolünün bize sorduğu soru budur. Neyin karesi içimdeki sayı yapıyor? 36 neyin karesidir? 36 6'nın karesidir. O zaman 36'nın karekökü neye eşittir? 6'ya eşittir. Bakın burada 6'nın karesi 36 olduğu için karekökü de 6'ya eşit oluyor. Toplamanın tersi çıkarmaydı. Çarpmanın tersi bölmeydi, değil mi? Karesini alma işleminin tersi de karekökünü alma işlemidir diyebiliriz. Örneğin karekök 25 deyince 25 neyin karesidir? 5'in karesidir. Dolayısıyla karekök 25 neye eşittir? 5'e eşittir. Karekök 49 neye eşittir? 7'ye eşittir, değil mi? Neden? Çünkü 7'nin karesi 49'a eşittir. Dolayısıyla bunun da sonucu 7 eder. O zaman karekök 169 neye eşittir diye sorduğumda biraz zorlanacaksınız. Çünkü büyük bir sayı, değil mi? Bu 13'ün karesidir. Bunu deneyerek görebilirsiniz. Yani karekök 169 neye eşittir? 13'e eşittir. Bu sebeple bakın burada büyük bir sayı çıkınca bir bocaladık. Bu sebeple bir kısmını ezberlemek zorundayız. İşte bu ezberlememiz gereken konuya Tamkare sayılar konusu deniyor. Tamkare sayılar. Tamkare sayılar tam da şurada gördüğümüz gibi sonucu tam sayı çıkan kareköklü sayılara verilen ad aslında. Yani bir sayının karesi şeklinde yazılabilen sayılara Tamkare sayılar deniyor. Bir sayının karesi şeklinde yazılabilen sayılar Tamkare sayılardır. Şimdi bu Tamkare sayıların bir listesini yapacağım ve bu listeyi ezberlemenizi isteyeceğim. En çok çıkan Tamkare sayılar 1'den 20'ye kadar olan sayıların kareleri. Şimdi bunların karelerini hemen belirleyelim. 1'in karesi 1'e eşit, 2'nin karesi 4'e eşit. Bunların hepsinin sonucunu siz zaten biliyorsunuz.
Buralara kadar biliyorsunuz. Ama 12'den sonra birazcık zorluk yaşayabilirsiniz. 13'ün karesi 169, 14'ün karesi 196, 15'in karesi 225 ki bunu daha önce çok kez karşımıza çıkmıştı. 16'nın karesi 256, 17'nin karesi 289, 18'in karesi 324, 19'un karesi 361, 20'nin karesi 400. Bizim karşımıza en çok çıkan kareköklü sayılar işte şu kırmızı ile gösterdiğim sayılar. Peki bunların kareköklerini aldığımızda ne olacak? Yani karekök 1 neye eşit olacak? 1'e eşit olacak. Neyin karesi? 1'in karesi. O zaman sonucu 1'e eşit. Karekök 4 neye eşit? 2'ye. Karekök 9 neye eşit? Ve 3'e. Karekök 16 neye eşit? 4'e. Aynı şekilde bunların hepsini yazalım. İşte sizden ezberlemenizi istediğim şeyler şu yeşille yazdığım kareköklü sayıların sonuçları. Sayıları ve sonuçlarını ezberlerseniz size çok büyük kolaylık sağlayacak. Çünkü en çok çıkan tam kare sayılar yeşille gördüğümüz sayılar. Evet, peki bunlar dışında başka çok fazla karşımıza çıkanlar var mı? Bazı tabii en çok çıkan sayıları şöyle söyleyebilirim. Mesela karekök 441, bu da çok çıkıyor karşımıza. 21'in karesidir. Onun dışında karekök 625 neyin karesidir? 625 25'in karesidir. O yüzden sonucu 5'e eşit. İşte çok çıkan ne var başka? Karekök 900 var. 900, 903'ün karesi. Şuradaki 100 de 10'un karesi. Dolayısıyla 930'un karesi oluyor. İşte karekök 1600 var. 16 4'ün karesi. Şuradaki 2 0 yani 100 10'un karesi. Dolayısıyla 1640'ın karesi. Yani bu mantıkla bu sayıları çoğaltabiliriz. Karekök 2550'nin karesidir, değil mi? Karekök 3660'ın karesidir. İşte karekök 4970'in karesidir. Karekök 10.000'i düşünürsek 10.000. 10.000'de de 4 tane sıfır var. Yani aslında bu 100'ün karesi. O yüzden karekök 10.000 100'e eşit. Bunu gene çoğaltırsanız işte mesela karekök 40.000 neye eşittir? 200'e eşittir. Ve bunun gibi siz bunları sonsuza kadar çoğaltabilirsiniz. Bizim için önemli olan tabi dediğim gibi 20'ye kadar ya da 21'e kadar olan sayıları ezberlemenizdir. Bundan sonrası da sizin karşınıza bazen böyle zor sorular da çıkabilir. Mesela adam size karekök 3600 ile karekök 4900'ün arasında olan bir tam kare sayının mesela 63'ün karesinin neye eşit olduğu ile alakalı bir bilgi de sorabilir. Örneğin adam size karekök 3969 neye eşittir diye sorabilir ve bizim burada 63'ün karesi olduğunu bulmamız gerekebilir. Bununla alakalı yöntemi bir sonraki dersimde söyleyeceğim. Şu anda bizim konumuz bu değil. Şu anda biz şu karşımıza en çok çıkan tam kare sayıları bilmek zorundayız. Peki bunlarla alakalı birkaç tane örnek vermek istiyorum. Örneğin karekök 64 neye eşittir? Şimdi karekök 64 8'e eşittir. Burada hemen bunu görüyoruz. Peki bunu 8'in karesi yazdığımız için bunun sonucunun 8'e eşit olduğunu söyledim. Peki 64'ü başka üslü sayılar şeklinde yazabilir miyim? Örneğin karekök 64'ü 2 üzeri 6'dır diye yazsam olur mu? 2 üzeri 6 da 64'e eşittir. Ve bunun sonucu neye eşit çıkıyor? Bakın 8 neye eşittir? Üslü sayı olarak düşünürseniz 2 üzeri 3'e eşittir. 2 üzeri 6'nın karekökü 2 üzeri 3'e eşit oldu. Peki karekök 81 neye eşittir? 9'a eşittir. Bu neden böyledir? 9'un karesi olduğu için böyle. Bu yüzden cevabı 9'a eşit. Peki karekök 81'i 3 üzeri 4 diye yazsam sonucu neye eşit oluyor? 3 üzeri 2 oluyor. Bakın 3 üzeri 4'ün karekökü 3 üzeri 2'ye eşit oldu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Üstünün yarısını alıyoruz. 3 üzeri 4'ün de yarısı nedir? 3 üzeri 2'dir. Bakın dikkat edin, burada 2 üzeri 6'nın yarısını almıyorum. Ya da 3 üzeri 4'ün yarısını almıyorum. Üssünün yarısını alıyorum. Bu yüzden karekök sembolünün manası üssü 2'ye bölmektir. Bakın siz burada 2 üzeri 6'nın karekökünü aldığınız anda aslında 6'yı 2'ye bölüyorsunuz. Ve cevap 2 üzeri 3 çıkıyor. Aynı şekilde 3 üzeri 4'ün karekökünü aldığınızda siz aslında 4'ü 2'ye bölüyorsunuz ve 3 üzeri 2'ye eşit çıkıyor. O zaman şunu diyebiliriz. Bir sayının karekökünü almak demek aslında üssünü 2'ye bölmek demektir. Ne demeye çalıştığımı anladınız galiba. Bu yüzden karekök sembolünün aslında şurasında bir 2 vardır. Bu 2 karekök sembolünün üstü 2'ye böldüğü anlamına gelir. Ama biz bunu bu kareköklerin yanında belirtmek zorunda değiliz. Çünkü bu standart bir şeydir. Yani buraya siz 2 yazmasanız da burada 2'nin varlığını biliriz. Bu neye benziyor? Tıpkı bir sayının paydasındaki 1'i yazmamaya benziyor. Ya da x'in başındaki katsayıyı 1'i yazmamaya benziyor. Bunun gibi buradaki 2'yi yazmadan da karekök olduğu anlamına geliyor. Yani üstünü 2'ye böleceğimiz anlamına geliyor. Nitekim burada da 9 üzeri 2'de 2'yi 2'ye bölerseniz 9 üzeri 1 oluyor. Değil mi? Ve biz buradaki 1'i yazmıyoruz. Yani aslında karekök sayılar da birer nedir? Üslü sayılardır. Üssün üssünü alıyorsun ve üssü 2'ye bölerek yapıyorsun bu işlemi. Bazen bu karekökün yanına şöyle 3, 4 ve 5 gibi böyle küp kök, işte 4. dereceden kök, 5. dereceden kök diye de karşımıza çıkabilir. Bu ne zaman çıkacak? Lisede çıkacak. Bu sene çıkmayacak. Derin bir oh çektiğinizi hisseder gibi oldum. Ama lisede bu konudan kaçışımız yok. Küp kök ne manaya gelir? Bunu da o zaman göreceksiniz. Hadi konunun pekişmesi açısından ben söyleyeyim. Bunun da bize sorduğu şey aslında şudur. İçindeki sayı neyin küpüdür? Mesela 27'nin küp kökü neye eşittir? 27 neyin küpüdür?
3'ün küpüdür değil mi? 3'ün 3. kuvvetidir. O zaman küpünü almakla küp kökünü almak birbirinin tam tersidir. Bunun cevabı da 3'e eşittir. Mesela 16'yı düşünelim. 16 2 üzeri 4'tür değil mi? 2 üzeri 4'ün 4. dereceden kökü tam tersini almaktır. Tıpkı toplama ve çıkarmanın birbirinin tersi olduğu gibi. O zaman bunun da sonucu neye eşittir? 2'ye eşittir gibi. Biz bunu lisede göreceğiz. Şu anda bizim konumuz kareköklü sayı kısmı. Yani içindeki sayının üssünü 2'ye böldüğünüz anda karekökünü bulmuş oluyorsunuz. Bununla alakalı birkaç tane daha örnek verelim. 3 üzeri 10'un karekökü neye eşittir? 3 üzeri 10'un neye eşit olduğunu bilmiyoruz. Çok büyük bir sayı değil mi? Ama bildiğimiz bir şey var. Karekökünü aldığımızda üssünü 2'ye böleceğiz. Yani 10'u 2'ye böleriz. 3 üzeri 5 çıkar. Peki 2 üzeri 8'in karekökü neye eşittir? 2 üzeri 8 neye eşittir? Öncelikle onu söyleyelim. 2 üzeri 8 aslında 256 eşittir. 256'nın karekökü neye eşittir sorusuyla yüz yüzeyiz. 256 neyin karesiydi? Hemen tablomuzdan bakalım. 256 16'nın karesiydi. O zaman biz bunun cevabını direkt 16 olarak verebiliriz. Peki biz bunu üslü sayı olarak düşünürsek ne olacak? 2 üzeri 8'in karekökünü aldığımızda 8'i 2'ye böleceğiz ve 2 üzeri 4 çıkacak. Zaten 2 üzeri 4'ün de 16'ya eşit olduğunu biliyorsunuz. O zaman üstü çift olduğu zaman doğrudan doğruya 2'ye bölerek karekökünü bulabiliyoruz. Peki üstü tek olursa ne olur? Yani 2 üzeri 7'nin karekökü acaba neye eşittir? 2 üzeri 7 neye eşittir? 128'e eşittir değil mi? Karekök 128 acaba neye eşit? Hemen tablomuza bakıyorum. 128 nerede? 121 ile 144'ün arasında ama tam kare bir sayı değil. O zaman biz bunu nasıl bulacağız? İşte bunu nasıl bulacağımızın konusu da tam kare olmayan sayıların karekökleri konusunda işlenecektir. Yani bu dersimizde biz bunu görmeyeceğiz. Bir sonraki dersimizde böyle tam kare olmayan sayıların karekökünün nasıl hesaplandığını bulacağız. Ya da üstü tek sayı olan bu üslü sayıların karekökünün nasıl hesaplandığını bulacağız. O zaman birkaç tane daha örnek çözüp konumuzu tamamlayalım. Mesela karekök 36'nın sonucunun 6 olduğunu biz biliyoruz ama acaba üslü sayı şeklinde yazarsak durum ne olacak? 36'yı üslü sayılar şeklinde yazabilmek için, üslü sayıların çarpımı şeklinde yazabilmek için biliyorsunuz asal çarpanlarını ayırabiliyorduk. 36'yı bir asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 36 dediğimiz sayıyı 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde yazabiliyoruz. O zaman burada karekök içerisine 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 şeklinde yazarsak ne yapacağız?
2 üzeri 2'yi karekök dışına çıkarırsak üstünü 2'ye böleceğiz. Yani 2 üzeri 1 olacak. Aynı şekilde 3 üzeri 2'yi dışarıya çıkarmak için üstünü 2'ye böleceğiz. 3 üzeri 1 olacak. Dolayısıyla bunların çarpımı gene neye eşit olacak? 6'ya eşit olacak. Demek ki sadece bir tane üslü sayıdan oluşması gerekmiyor. Birden çok üslü sayıdan oluştuğu zaman da bu şekilde karekök dışına çıkarabiliyoruz. Örneğin karekök 400'ü ele alalım. 400'ü asal çarpanlarına ayırırsak önce 2-5 taktiğiyle şu sıfırdan kurtuluruz. Sonra bir daha 2-5 taktiğiyle şu sıfırdan kurtuluruz. Geriye 4 kalır. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Yani 400 dediğimiz sayı 1, 2, 3, 4 tane 2'nin çarpımı çarpı 2 tane de 5'in çarpımıdır. Dolayısıyla biz bunu karekök dışına çıkarırsak 2 üzeri 4'ü karekök dışına çıkarırsak 2 üzeri 2 olur. Aynı şekilde 5 üzeri 2'yi kök dışına çıkarırsak 5 üzeri 1 olur. O zaman 4 ile 5'i çarparsak ne eşit olacak? 4 ile 5'i çarparsak da 20'ye eşit olacak. Zaten biz karekök 400'ün 20'ye eşit olduğunu yukarıda tablomuzda belirlemiştik. O zaman bir sayı bize verildiği zaman biz bu sayıyı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde üslü olarak yazdığımız zaman üstlerini ikiye bölerek karekök dışına çıkartabiliyoruz. Ya da bununla hiç uğraşmıyoruz. Hangi sayının karesi olduğunu biliyorsak bu sayının sonucunu doğrudan doğruya yazıyoruz. Evet, bu dersimizde aklımıza takılan bir soru vardı. Bu bir dahaki konumuz olacak. Ayrıca bir tane daha soru vardı aklımıza takılan, çok büyük sayıların sonuçları. Bu da bir dahaki dersimizin konusu olacak. Biz bu dersten ne anladık ve ne almalıyız? Şu tablonun çok önemli olduğunu anladık. Bu tablonun üzerine kareköklü sayıları inşa edeceğiz. Bu tam kare sayıları bilmeniz çok önemli.